Sevgili günlük, bugün iki Temmuz iki bin yirmi bir. Ee, bugün neler oldu anlatayım. Sabah annem gitmiş hastaneye. Ee, beni odada kilitlemiş, balkondan çıktım. Şuradan girdim gördüğünüz üzere. Balkondan şu, şurada hemen şey pencere var. Atladım, böyle girdim. Ee, saat öğlen on iki gibi falan beni aradı. Ee, motorla Altınova'ya gittim. Ee, annemle börekçide falan oturduk, bir şeyler yedik. Sonra ben dönerken benzin aldım. Lastiklerimi şişirdim. Markete uğradım, içecek bir şeyler aldım. Sonrasında köye geldik. Ee, öğlen saatlerinde arkadaşıma sınavda yardımcı oldum. Daha sonrasında hmm, daha sonrasında şey, örümcek ağ var mı diye baktım da. Daha sonrasında Mesut abi ile bir piknik alanı gibi bir yere gittik. Şey, Tavşanlı'da. Sonra işte eve geldik. Mesut abi oturdu. Ee, bahis oynadım biraz ve hmm, iyi geldi bugün açıkçası. Dün biraz zararım vardı, söyledim mi hatırlamıyorum. O zararı çıkartıp üstüne kar ettim. Hmm, bakalım belki pazartesi günü İstanbul'a dönerim diye düşünüyorum. Emin değilim ama bir ihtimal, net bir şey yok. İstanbul'a dönebilirim. Biraz çalışayım, babam da demiş paşa parası var galiba ama dönmüyor diye. Ee, neyse. Hava biraz bozmak üzere, hafiften kara bulutlar var. Yağmur yağacak gözüküyor hava durumunda yarın. Bakalım artık yarın hava nasıl? Ama ben grenajıma bakayım bu arada. Bir dakika, bir dakika. Ha, tamam. Bakalım yarın hava nasıl olacak? İşte çamaşırları falan yıkadım, işte pantolonum pantolonum falan yıkadım. Köy yerinde topraklanıyor, tozlanıyor doğal olarak, bir de terliyorsun sürekli, hava sıcaktı. Öyle şimdi yatacağım. Yarın umarım güzel bir gün olur. Muhtemelen çok monoton bir gün olacak. Bütün gün evden çıkmayacağım gibi geliyor yağmur yağarsa ama bakacağız duruma göre. Hmm. Neyse. Yarın yeni bir günde macera olmayacak muhtemelen ama olursa da yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakal.